Galatasaray'ın BodoGlimt karşısında aldığı 3-1'lik galibiyet Norveç basınında ses getirdi. Yerel gazeteler Sarı Kırmızılıların özellikle Victor Osimhen ve Şampiyonlar Ligi tecrübesiyle galibiyeti kazandığının altını çizdi. VG, Verdens Gang. İlk yarıda darmaduman oldular. VG, özellikle ilk yarıda Galatasaray'ın yoğun presi ve yıldız oyuncularının etkisiyle Bodo, Glimt'in zor anlar yaşattığını vurguladı. İkinci yarıda direndiler. Gazete, Norveç temsilcisinin ikinci yarıda daha iyi bir performans sergileyerek geri dönme çabalarını övgüyle karşıladı. Osimhen'i durduramadılar. VG, Victor Osimhen'in attığı iki golün maçın kaderini belirlediğini ve BodoGlimt savunmasının Nijeryalı golcüyü durdurmakta zorlandığını yazdı. NRK Sport, Bodo'nun geri dönüş çabası takdiri hak etti. NRK Sport, maç sonrası yaptığı analizde, Bodo, Glimt'in 2-0 geriye düşmesine rağmen pes etmeyerek geri dönüş için mücadele etmesini ve skorun 3-1'e gelmesini takdirle karşıladı. Tecrübe farkı öne çıktı. Yorumcular, maçın genelinde Galatasaray'ın bireysel yetenek ve tecrübe farkının sonucu belirlediğini savundu. TV2 Sporten, büyük sahne, büyük deneyim. TV2 Sporten, Bodo, Glimt'in Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk sezonunda, Galatasaray gibi güçlü bir rakibe karşı oynamanın onlar için değerli bir deneyim olduğunu iddia etti. Osimhen ve Lemina etkiliydi. Yorumcular, özellikle ilk yarıda Victor Osimhen ve Mario Lemina'nın performanslarının, maçın gidişatını etkilediğini belirtti. Kaynak, Haber Merkezi.